Herkese merhabalar öncelikle. Bugün sizlere 6. ay 2025 yılının 6. ayı itibariyle bir ev projesinin 199 metrekare bir ev projesinin ne kadara mal edebilirsiniz? Toplam inşaat sonunda ne kadar para harcamanız gerekiyor? Bununla ilgili ortalama bir hesap çıkartacağım. Ama öncelikle sizlere planları ve statik projeyi göstermek istiyorum. Daha sonra size uygulamalarla ilgili videolar ve fotoğraflar göstermek istiyorum. Ve sonunda da videonun sonunda da size bir hesap çıkartmış olacağım. Herkese keyifli seyirler dilerim. Şimdi planlardan başlıyoruz. Arkadaşlar, bu bizim mimari projemizin ilk giriş kat zemin planı. Burada bir girişimiz var. Holümüz 17 metrekare hemen hemen. Bir salonumuz ve Amerikan mutfağımız var. Bunlar toplam 45 metrekare. Bir küçük oturma odamız var. Bu 12 metrekare. Bir de banyomuz var. Bu da hemen hemen 6,5 metrekare. Girişimizin sonunda bir merdivenimiz var. Toplam 19 basamağımız var. Yine salonumuz ve mutfağımız güney cephemizde, kuzey cephemizde bir oturma odası var. Banyomuz kuzey cephemizde, terasımız da yine güney cephemizde ve arkadaki bahçeye hitap ediyor. Sonunda da vaziyeti göstermiş olacağım size. Bitmiş planlarla beraber bitmiş evi göstermiş olacağım. Bu evin ne kadar mal edeceğimizi şimdi birazdan videoda açıklıyoruz. İkinci kat planımıza baktığımız zaman burası da 3 odamız var. Bu evimiz 2 katlı ve 4+1 şeklinde bir odamız ebeveyn odası olarak geçiyor. Giyinme odası var. Banyosu var. Bir odamız 12 metrekare. Diğer odamız kuzey cephede 2 cepheli ve 13 metrekare. Banyomuz da aynı şekilde yukarıdan aşağıya aynı şekilde 6,5 metrekare yakın bir metrekaremiz var. Burada biz projemizde bir galeri boşluğu uyguladık. Girdiğimiz zaman üst kat galeri boşluğu şeklinde gözüküyor ve yüksek tavanlı. Daha bir ferahlık sağlıyor. Bu şekilde çatı planımız, daha sonra kesitlerimiz, kuzey cephe görünüşümüz, batı cephe görünüşümüz, doğu cephe görünüşümüz, güney cephesi görünüşümüz. Bakın, statik projemizde bu temel plan olarak geçiyor. Burada kolonlarımızın yerleri belli.
Mütemadi temelimiz burada. Aralarındaki boşluklar belli. Kirişlerin yerleri belli. Bu şekilde yine bu kirişlerde ne kadar demir kullanacağımızı, ne kadar aralıklarla demirleri koyacağımızı, bu demirlerin kaç milimetre kalınlığında olacağını hepsini işlemiş. Üst kat takliyelerimizin planları, kolonlarımızın ölçüleri ve demirlerimizin ölçüleri bakın burada. Hepsi bu şekilde biz de bu projeye uygulamış olduk. Mimari projemiz, statik projemiz. Arkadaşlar bu projemizde mimari projemiz, statik projemiz, elektrik projemiz, makine projemiz ve EKB akustik projemiz için 200.000 TL, ASAT katılım payı için 25.000 TL, şantiye şefliği için 30.000 TL, ruhsat için 30.000 TL, harita mühendisine verdiğimiz para 30.000 TL, zemin etütçüye verdiğimiz para 30.000 TL ve belediyedeki diğer evraklar için verdiğimiz para 1000 TL. Toplamda yapan ücret 345.000 TL yapıyor. Tabii ki bu bölgeden bölgeye göre, yaptığınız yapı sınıfına göre ve yaptığınız yapı sınıfın metrekaresine bağlı olarak değişmektedir. Biz bu projemiz için toplam 345.000 TL projeler ve gereken evraklar için para vermiş olduk. Evet arkadaşlar, şimdi 2 saat biz kepçe çalıştırdık. Bunu hafriyat kazısı için grobeton ve temelimizi buraya tutacağız. Daha önceden de 1 saat ASAT borusunu arsamızın içerisine aboneliğimizi almak için çalıştırmıştık kepçemizi. Toplam 3 saat oluyor ve şu anda saati 1800 liradan 1800 çarpı 3 5400 400 TL. Kazımız yapıldıktan sonra bir grobeton dökme işlemimiz oluyor. Bu da temeli doğru ve düzgün bir zemine oturtmak için ve toprak ile arasına bir katman yaratmak için oluyor. 10 metreküp beton döktük burada. 1 metreküp beton 2400 TL çarpı 10 dediğimiz zaman 24.000 TL olarak bize mal oluyor.
Bu villamızda temel demirlerimize, takviye demirlerimize ve hatıl demirlerimize, perde beton demirlerimize, havuzun temel ve perde beton demirlerine toplam 11 ton demir gitti. Ve şu anda 1 ton demir 27.000 lira. 27.000 lira çarpı 11 dersek de 297.000 lira bu villamız için biz demir almış olduk. Tabi bunlar sizin bölgenize göre değişebilir. Villamızda temelimiz için 24 metreküp, tapliyemiz için 30 metreküp, su basman zeminimiz için 10 metreküp, su basman perdemiz için 12 metreküp, hatılımız için 12 metreküp, perde bahçe duvarlarımız için 20 metreküp, temel havuzumuz için 8,5 metreküp, havuz perdemiz için 12 metreküp, savaklarımız için 2 metreküp, havuz su deposu ve makine dairesi takliyesi için 3 metreküp, fosetlik çukuru için 9 metreküp, toplam 140 metreküp beton kullandık.
1 metreküp beton 2400 TL. Biz bu projemizde 140 metreküp beton kullandığımız için 140 çarpı 2400 eşittir 336.000 TL ve verdiğimiz pompa parayla beraber toplam ücreti 350.000 TL oluyor.
Temel ve su basman perdesinin hafriyatı için yaklaşık olarak 10 kamyon hafriyat istedik. Bir kamyon hafriyat 2500 TL olduğu için 2500 TL çarpı 10 25.000 TL. 7 saat JCB çalıştırdık. 1800 çarpı 7 12.600 TL. 3 saatte mini kepçe çalıştırdığımız için 1000 TL çarpı 3 3000 TL. Toplam olarak temel dolgusu için 40.600 TL harcamış olduk. Bu inşaatımızda temel, subasman perdesi, kat tabliyeleri, havuz temeli ve perdeleri, hatıl ve bahçe duvarı için kalıp ve demir işçiliğimiz 1000 TL'den anlaştık. Toplamda 623 metrekare işçiliğimiz olduğu için 623 çarpı 1000 623.000 TL olarak kalıp ve demir işçiliğimiz vardır.
Bu hesabımızla beraber bir inşaatın karkas sistemine kadar olan tüm maliyetlerini beraber hesapladık. Şimdi videomuzun ikinci kısmına geçiyoruz. Videomuzu beğenmeyi, kaydetmeyi ve ev yapacak olan bir arkadaşınıza göndermeyi unutmayın.